Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın 11'i ve erken bir video çekiyorum. Çünkü şu an piyasada böyle bir hızlı bir değişiklikler var ve bir panik var. Dolar ve euro son bir ayın en düşük fiyatına gelmiş oldu. Şimdi tabii ki değişkenler oldukça ekonomide değişiyor. Yani demeyin ki ya sen işte bunları bilemedin, öngöremedin. Yani bir hastalık gelir, bir hastalık gelir ve bu hastalık insan vücudunu etkiler. Hastalık geleceğinde nereden geleceğini bilemezsin. Yani aynı bu pandemi gibi. Yani normal yaşıyoruz, normal hayatımızı planlıyoruz önümüze göre ama bir anda bir virüs kapıyorsunuz ve hayatınız değişiyor. Onun gibi bir şey. Şimdi bu doların ve altının durumu bir acayip oldu. Yani bir garip bir şeyler oluyor. Onu size söylemem lazım. Öncelikle bu bir NATO zirvesi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden görüşmeleri var. Bunda iyi tutum satın alındı diye düşünüyorum şu an. Daha tam veriler ortaya çıkmadı, açıklamalar ortaya çıkmadı ama bu hani anlaşma ve uzlaşı üzerinde bir sonuç çıkacağı, biz NATO ülkesiyiz ve gereklerini yerine getireceğiz gibi bir konjöktür şu an bir kabul edilmiş gibi gözüküyor. Onun dışında bu doların aşağı düşmesinin sebebi Amerika'daki açıklanan enflasyon verilerinin beklenenden yüksek gelişi. %5 çıktı enflasyon. Faizler çok düşük. Bu piyasada moral bozdu ve doların değer kaybıyla sonuçlandı. Dolar endeksi 89 seviyesine geldi. Ons altın buna tepki veremedi. Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri de 1.40'lara düştü. Yani 1.60'lardan 1.40'a düştü. Ons altın normalde buna doğru bir şekilde tepki vermesi gerekirken o da tepki şu an vermiyor. O da enteresan. O da faiz beklentisini mi artık satın alıyor? Onunla alakalı bir durum, bir tutum var. Hani bu tablo saçmalayan bir tablo şu an için benim gördüğüm kadarıyla. Bu sebeplerden ötürü dolar şu an 8.36. Nereye kadar geri gelir bakacağız. Euro 10 lira 17 kuruş seviyesine tekrar döndü. Altın onsu 1893'lerde halen bulunuyor. Ancak bir saçmalama üzerine gidiliyor. Yani bir enteresan bir vaziyetler var. Gram altın da tabii buna tepki gösteriyor ve 509 lirada falan gözüküyor. Neden? Çünkü sağlı sollu tokat yiyor. Dolar endeksi dolar düştükçe tabii ki gram altın bundan etkileniyor. Ons altın da bir kıpırdama yapmadı. Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri düştüğü halde 1.43'e düştüğü halde şu an ons altının arkadaşlar yani 1900'lerin üzerinde olması gerekirdi. 1910, 1920 ama bu gereken tepkiyi vermiyor. Ne yapayım? Hastayı kaybediyorsam ben ne yapayım? Yani normal rutin teşhisini yapıyoruz. Ancak bazen vücut istenmeyen tepkiler yapıyor. Başka şeyler bekliyor diye düşünüyorum.
Yani önce şu ons altındaki durumu bir konuşayım, size söyleyeyim. Siz de durumu kendinize göre değerlendirin. Bu arada gram altın akşama doğru toparlayacaktır. 510 liranın üzerine atacaktır bu yazılıma göre. Tekrardan bir 4 saatlikte bir alım var ve henüz daha piyasanın kapanmasına 4-5 saat var. 510 liranın yani bu sarı çizginin üstüne tekrar atacaktır. Onu size söyleyeyim. Büyük bir ihtimalle eğer yazılım doğru söylüyorsa onu söyleyebilirim. Şimdi ons altın gereken tepkiyi bir türlü gösteremiyor. Evet, 1890 seviyesinin üstünde. Evet, çok daha yüksekte olması gerekiyordu. Niye yüksekte olması gerekiyordu? Amerikan tahvil faizleri diye yazın arkadaşlar. Endeksine bakın. Geçenlerde bahsediyordum, 1.63 falan civarındaydı. Bu olaylardan sonra 1.40'lara, 1.43, 1.40, 20 puan düştü. Bu normalde yani bir ons altının buna reaksiyon göstermesi lazım. Çünkü ters korelasyona sahip. Yani çoktan 1920 dolarları falan bulması gerekiyordu şu ana kadar. Bu tepkiyi göstermedi ons altın. Şu an göstermiyor. Muhtemelen Fed'in faiz toplantısını bekliyor. Fed de oldum olası ben faiz artırmayacağım, bu enflasyonu biz hallederiz, likidite bol diye piyasayı bu şekilde pompalıyor ama bu piyasa buna ikna olmamışa benziyor. Ons altını bakacağız, seyredeceğiz. Yani tahvil faizleri düştü. Bunun başka bir izahı yok. Daha yukarıda olması gerekiyor. 1920'ler üzerinde olması gerekiyor. Ancak şu an yok. Böyle bir şey. Dolara bakıyoruz. Dolarda müthiş bir düşüşler aşağı doğru sarkıtıldı. Bu işte Amerika'dan gelen enflasyon verileri, dünya üzerindeki doların değer kaybı, moral bozukluğuyla alakalı bir şey. 89'a kadar gerilemişti. Şu an tekrar bir 90 oldu. Onun dışında da bir miktar para belki bulunma ve anlaşma sağlanmış olabilir diye düşünüyoruz. Ve faiz artırımı geliyor. Yani faiz düşürülmesi geliyor bana göre Merkez Bankası. Bunların hepsi bir araya geldiğinde dolar bu seviyelere tekrar biraz yani ekonomik dünya üzerindeki küresel bu doların endeksinin düşmesinin tesiri ve katkısıyla biraz da içeriden belki müdahalelerle dolar bu seviyeye geldi. 8.50'nin altına gitmesini ben açıkçası beklemiyordum bu mantığa göre. Ancak geldi. Şu an yani daha da bu bir iniş sergileyebilir mi? 8.25'lere falan kadar belki iniş gösterebilir. Ya bu düşüş bir miktar daha devam edebilirmiş gibi gözüküyor. Ama çok da fazla ben bir düşüş beklemiyorum. Çünkü yani dünyadaki doların durumu bir başkadır. Doların endeksi, doların güç kaybı. Türkiye'deki dolar işi biraz daha farklı sebeplerden dolayı çıkışa gösterir. Şu an bu konjonktürde bu şekilde dolar bir iniş içerisinde gözüküyor. Bu kadar inmesini ben açıkçası beklemiyordum ve şu an 4 saatlikte bir düşüş olduğu gözüküyor. Günlükte de baktığımız zaman yine bir düşüş olduğu gözüküyor. Bir miktar daha bu düşüş belki olabilir ama buralarda ben tutunacağını düşünüyorum.
Merkez Bankası'nın da eğer biraz daha düşerse faizi düşüreceğini de düşünüyorum. Yani bu Merkez Bankası'nın da işine gelmiş oluyor. Müthiş bir oyun oynanıyor şu an. Çok uygun bir pozisyon geldi. Faiz en azından artmayacağını biliyoruz. Düşürülebilir. Yani bu 16 Mayıs'ta, 16 Haziran'da dananın kuyruğu bana göre kopacak. Dolar tekrar bu seviyeye gelip geçecektir. 8.50'yi bir defa geçti. O küstahlığı yaptı, arsızlaştı. Tekrar gelip geçecektir. Bunun başka bir çaresi yok. O da gram altına o şekilde tesir edecektir diye düşünüyorum. Gram altın için ise dediğim gibi akşama doğru gram altının bir miktar toparlaması gerektiğini düşünüyorum. Günlükte gerçi bir düşüş gösteriyor. Ancak 4 saatlikte daha yakın bir zaman diliminde bir buy alım göstermiş. Bu en azından bundan daha aşağı gelmeyeceğini ve bir miktar yukarı oynayacağını, bu sarı çizginin üstüne atabileceğini söylenebilir diye düşünüyorum Stoch RSI'nin da desteğiyle. Yani bir dolarda ve euroda bir panik havası hakim. Borsaları tekrar canlandırmaya çalışıyorlar. Hem Amerika küresel anlamda hem ülke içerisinde borsayı tekrar canlandırmak için değişik operasyonlar yapılıyor. Enflasyonun da Amerika enflasyonunun yüksek çıkması buna tuz biber oldu diye düşünüyorum. Ons altında şimdi geleceğe noktaları, gelebilecek noktaları ben size söyleyeyim. Ons altın çok daha fazla tepki göstermesi gerekiyordu. Amerikan tahvil faizlerinin düşüşüyle beraber. Yani günlükte bu 1889'un altına inmedi. İnmediği müddetçe bir problem olduğunu ben öngörmüyorum. Yani bir düşüş öngörmüyorum. Gelse gelse hani 1878 bir alt banta belki gelebilir, düşebilir diye düşünüyorum. 4 saatlikte de keza şimdi 4 saatlikte de bir enteresan bir durum var. Müthiş bir oyun oynanıyor. 4 saatte şu an şeyde ons altında bütün ortalamaların şu an oralara doğru yaklaşmış ve bir küme haline gelmiş. Yani bir kararsızlık var. Bir tarafa bunun sıçrama yapması gerekiyor ons altının. 1890 oyunu oynanıyor. 1890 altına kıracak bir pozisyon yok. Tahvil faizleri düştü. Ancak göstergelere bakılırsa bir miktar daha düşüşün devam edebileceği gözüküyor. 1890 takip edeceğiz. Bunun altına inerse 1874'ler falan o zaman gündeme gelebilir. 1890'lar henüz daha kırılmadı. 1894'lerde falan şu an gezmekte diye düşünüyorum. Golden Cross'ta en nihayetinde mavinin yaklaşımına devam ettiğini görmek lazım. Evet, Mehdi bir miktar sat vermiş falan. Bunların geçici süreçler olduğunu düşünüyorum. Özellikle ons altın için eğer yarın bir gün tabii FED faiz artırımına gider, varlık alımlarına bir dur, emtia alımlarına bir dur derse o da bir darbe olabilir. Onu söyleyeyim ons altına, ancak böyle bir şey şu an için beklenmiyor.
Dolar en büyük sürprizi şu an yapmış gibi gözüküyor. Dolar indi. Oldukça da fazla indi. Kar satışları da olmuş olabilir. İnsanlar ellerinden çıkarmış olabilir. Şu an bir sat durumu günlükte söz konusu. Şu an günlükte bunun kalesi 8.30, 8.32 civarları. 8.32'nin altına günlükte kapatırsa eğer, ki göstergelerde halen bir bozulma yok, kapatırsa o zaman 8.18, 8.20'ler göz önüne alınabilir. 8.20'lerde durdum diyebilir. Türkiye'de dolar 15-20 kuruşlar düşer, 50-60 kuruşlar çıkar. Bana göre bir problem yok doların düşmesi için, yani küresel sebepler hariç doların düşmesi için bana göre bir neden yok. Geçici bir hafta, bu haftanın dünden beri konjonktürü bu oldu. Bu tip şeyler olabilir, sarsıntılar olabilir diye düşünüyorum. Bakalım dolar nereye kadar gidecek? Dediğim gibi NATO zirvesinden olumlu şeyler satın alındı. Bir de yani bir problem çıkmayacak. S-400'de bir problem çıkmayacak. Anlaşma ve uzlaşma üzerine. Çünkü uzlaşmaktan başka da bir çare yokmuş gibi gözüküyor. Buradan daha net gram altını görebiliriz. Bir düşüşte olduğu gözüküyor. Bakın burada indikatörlerden de aşağı doğru Mehdi ve RSI sat vermiş. Şimdi şurayı tutunmaya çalışacak geri çekilmeye göre günlükte. Bunda da arkadaşlar 505 liranın altına gelmemesi gerekiyor günlükte. 505 liranın altına eğer inerse 489-490 rakamları telaffuz edilebilir. Bakalım bu durumu düzeltebilecek mi diye ben düşünmekteyim. Bu şekilde bir piyasa var. Yani sebepleri ortaya koymaya çalıştım. Yani hani olan şeylere göre piyasa şekilleniyor. Ama ben orta ve uzun vadede durumumu, şeklimi asla bozmadım. Bozmuyorum. Bunlar olabilecek şeyler. Bekleyip göreceğiz. Sizler de görüş ve yorumlarınızı video altına bırakabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Bakalım akşam gram altın tekrar bir düzeltmeye uğrayacak mı? Yukarı doğru 510 liranın üzerinde kapatmaya başlayacak mı? Ama göstergeler biraz sevimsiz olduğunu size söylemem lazım. Gram altına bir de 4 saatte bakalım. Gram altında bakın bayağı bir aşağı doğru bir iniş göstermiş gram altın. Son kalesi bunun. Bir aşağı şeye inmemek için, yani tam bir iniş trendini başlattı dememek için 506 liranın altına gelmemesi gerekiyor. 506 lirayı lütfen sizler de takip edin. Mehdi sat vermiş ve bayılmış. Stok yukarı çıkmak RSI aşırı satım bölgesinde artık 4 saatte tekrar toparlayabilir diye bilirim. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın, esen kalın.